Sizlerle birlikte Geometry Dash oynuyoruz. Geometry Dash Lite aslında bu. Gerçeği paralı. Bir de arkadaşlar, bunun farklı farklı şekilleri de var. Yani World'lusu falan. Arkadaşlar, bu oyunda yapabildiğiniz tek şey zıplamak. Basılı tuttuğunuzda çoklu zıplamak. Ama bu öyle kolay bir şey değil. Şimdi zıplamak dediğimizde kolay sanmayın. Hadi başlayalım isterseniz. İlk bölümden başlayalım. Yani insanlar ne kadar pro olursa olsun ilk bölümde bile zorlanabiliyor. Arkadan da müzik geliyor. Çok güzel bir müzik. Zıpladıkça ritmi değişiyor. Bakın, basılı tuttuğunuzda çoklu zıplıyor ve oyunda farklı farklı bölümler var. Mesela bölümler derken bunun gibi bölümler. Mesela son bölüm Electroman Adventures'da ben bir sürü şey gördüm. Uzay gemisi gördüm, testere gördüm. Bir de bu Flappy Bird gibi olandan gördüm. Bu arada arkadaşlar, bölümlerde tam 3 tane yıldız kuponu var. Onları da toplamanız gerekiyor. Tabi toplamadan da bölümü bitirebilirsiniz. Ama ilk bölüm, bakın, <laughs> öldüm mesela. Mesela. Bir de attemptleri de sayıyor. Ve bu üçgen de arkadaşlar practice mode. Ben practice dedim ama onu size göstermeyeceğim. İlk bölüm için çok kolay çünkü. Biraz daha deneyip sizin için ikinci bölüme geçelim. Çünkü ben bu bölümü bitirdim. Tabii bir tane kupon toplayabildim. Ama kuponlar o kadar da önemli değil. Bir de arkadaşlar, şu an benim zıplattırdığım küpün rengini değiştirebiliyorsunuz. Zaten küpün kendisini de değiştirebiliyorsunuz. Ve burada çıkan uçağı, testereyi, robotu rengini değişebiliyorsunuz. Ama yeni renklerin kilidini açmak için kazanmanız gerek. Ki ben bayağı bir başarım kazandım diye hatırlıyorum. Bakın, o çizgili yerde vardı ama ben bölümü bitirdim diye yok. O aldı, onu almayı başarmış. Bakın, bu üçlü yer çok zor. Neyse, ikinci bölüme geçelim biz hemen. Back on track. Bunda 78 yapabildim. Onda zarlo. %78 yapabildim bunda arkadaşlar. Yani bu oyun çok sinir bir oyun. Hatta oyuna ilk başladığında şöyle bir şey demeleri gerek.
Oyu daha önce dün gece yıkadığın tişörtün leke mi oldu? Evet arkadaşlar, kısa az önce ablamlar eve geldi PCR testinden. O yüzden <laughs> videoyu durdurmak zorunda kaldım. Şimdi devam edeceğiz. Evet, en son ölmüştüm. Onu da göstereceğim bu arada birazdan. Yani bu oyun aslında çok büyük bir şey değil. Ama sinir olursanız öyle. Yani bir de yarım kalmıştı. Konuşmam devam edeyim. Ay, öldü. <laughs> Ya. Hep beraber arkadaşlar, hep beraber. Evet. Bu oyunun bence söylediğim gibi başına daha yeni yıkadığın tişörtün leke mi oldu? O yeni aldığın tabletin kırıldığı ya da bozuldu mu? Oyunun bilgisayarınıza virüs mü girdi? Bir de bu oyunu oynayın. Bakalım ne kadar zorlanacaksınız. Son bölümde göstereceğim size ne kadar zor olduğunu. Başlarkenden ölebiliyorsunuz. Tamam, gösterelim. Bu arada arkadaşlar oyunda şey de yok. Checkpoint de yok. Aa, bakın. Burada bir sürü şey var. Buna bu poke topu gibi bir şey. Ben bunu poke topu rengine boyarım ama beyaz yok. Oo, burada varmış. Bakın ben bunu kullanacağım şimdi. Renkleri bir dakika, gözleri mor. Bu mu? Bu mu? Bence bu oldu ya. Aynen bu oldu. Uçağın rengini de ayarlayalım. Aslında hepsinin rengi birbiriyle uyumlu olmak zorunda. Mesela bakın testere bu. Uzay gemisi bu. Bunun ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Bunun da. Bunun da. Bunu zaten bilmiyorum.
Burnum tıkalı. Hadi size göstereyim. Electroman Adventures. Practice modda %100 yapmak kolay ama %11 bile zor arkadaşlar. Bakın başlarkenden ölme imkanınız var. Ah, gördünüz mü? Yani aşırı zor bir oyun. Ve yine reklam. Neden oynadığım her oyunda reklam var? Geç geç. Ah, bu oyun aynı zamanda arkadaşlar refleks de geliştiriyor. Az biraz. Ah. Aa, ona basamadım. Aha! Görüyorsunuz. İnsanı deli ediyor bu son bölüm. Practice modda göstereceğim. Practice modda bir de bölümlerin müzikleri de farklı. Bir de o çemberler ne diyorsanız dokununca sizi zıplattırıyor. Aa. Aa bakın. Daha küçüksünüz. Bakın practice modda bile çok zor yani. Öyle böyle değil. Yukarı. Aa, bir de arkadaşlar ayarlardan otomatik koymayı yapabilirsiniz. Oha. Önce yani checkpoint'i otomatik koyuyor sizin yerinize. Ya. Testere de şöyle. Yukarı aşağı. Testerede durum yukarı aşağı. Aa, ters. Ters.
Aa, bu asıl Flappy Bird bu. Bu arada arkadaşlar onunla bu yandaki yok işaretiyle de son checkpoint'inizi silebiliyorsunuz. Çünkü belirli belirsiz yerlere koyuyor checkpoint'i bazen. <clears throat> Testere. Ay. Bakın bu bölüm aynı zamanda zor ve <clears throat> oha 80 kaç kere öldüm yazdı orada az önce. Bir de küçülünceniz daha zor. Baksana bu direkt Flappy Bird oldu az önce. Ana. Reklam yine. Ne oldu? Ana. Neyse. Size Jumper'ı da göstereyim. Ben de oynamadım daha önce. Av. Av nereden çıktı ya? Gerçekten de Jumper'mış. Ay. Bu bölüm de zor. Aslında bölümlerin önündeki emojilere göre zorluğunu anlayabilirsiniz. Gidemiyorum. Ana, bu Let It Go değil mi ya? Bu müzik. Let It Go'nun melodisi. Hatta bazıları Elsa'nın müziği diyor. Ay. Bazıları Elsa'nın müziği diyor buna. Ay. Aa, çok zor. Tamam, vazgeçtim. Bunu da oynamayacağım. Neden bu kadar zor? Base after base. Bu ilk bölüm gibi. Aa, değişti. Da bu kolay gibi. Ama yanmak kolay çünkü daha ilk kez oynadığım için bu bölümü ne olacağını tam olarak ezbere bilmiyorum. Aa.
Arkadaşlar, basılı tutarsanız daha önce söylediğim gibi çoklu zıplıyor. Üst üste zıplamıyor ama. Ya da daha uzun zıplamıyor. Aha, çok zor. Çok zor. Delirtme beni oyun. Dediğim gibi bu oyun sizi deli ediyor. Yok, can't let it go değil. Hep beraber. Dry out. Bu kolay bölüm. Çünkü güler yüz vardı. Güler yüz varsa kolaydır. Aa. Nasıl kolay bölüm bu ya? Aa! Neden bu kadar zor? Tekrar deneyeceğim bunu. Aa. Tekrar deneyeceğim. Yemin ederim %20 yapacağım ben bunu. %20'sini yapmayı başaracağım. Aa, zıplamayacaktım. Çok stres oluyor insan bu bölümde. Yani stres edici bir oyun. Stres atıcı dedim, pardon. Edici. Çok stresli. Aa! Yani yeğenim Çınar önerdi bunu bana. Bu arada onun da kanalı var. Ona da abone olun. Adını bilmiyorum tam. Sürekli ismini değiştiriyor. Aa, yine zıpladım orada. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu oyunu asla oynamayın. Deli oluyorsunuz. Tabii çok sakin biriyseniz o başka oynayabilirsiniz. Güle güle, bay bay.